Merhaba, bugün sizlere ev yapımı acı sos tarifimi adım adım göstereceğim. Yıkadığımız domatesleri bıçakla doğruyoruz. Ardından hepsini geniş bir kovanın içine alıyoruz. Doğradığımız domatesleri robottan geçiriyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Kaynadıkça oluşan köpükleri alıyoruz arkadaşlar. 1-2 saat boyunca kaynaması lazım. Domates sosumuz kaynamaya devam ederken dereotunu ve maydanozu doğruyoruz. Ve ardından sarımsak ve acı biberleri robottan tekrar geçiriyoruz. Şöyle birer kepçe içlerine atıyoruz. Ve sosumuz kaynadı. Artık malzemelerine başladık. İkişer avuç tuz atıyoruz. 1 litre sirke, diğerine ise yarım litre sirke döküyoruz. Ve yeşilliklerini atıyoruz içine. Ve biber. Yeşilliklerimizi de attıktan sonra şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Bol bol karıştırın. Ocağın altını kapatıp artık kavanozlarımıza doldurabiliriz. Sıcak sıcak kavanozlarımıza dolduruyoruz. Doldurduktan sonra ağızlarını sıkıca kapatın ve acı sosumuz hazır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Sevgilerle.